Selam arkadaşlar, hoş geldiniz videomu. İnşallah beğenirsiniz. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar burası meşhur Mostar Köprüsü. Bosna Hersek'te Mostar Köprüsü. Arkadaşlar şu an köprüden birisi atlayacak. Onu çekiyorum ben. Arkadaşlar burası meşhur Mostar Köprüsü sahipti.
Para topladı.
Osmanlılar tarafından yapılmış bu köprü. doksan üçte eski köprü yıkıldı. on sene sonra bu köprü yapılmış arkadaşlar.
Maalesef bekledi, para toplamanın peşinde.
Tabii ya. Daha künyeyi çıkarmadan atlar mı? Boynunda künyesi asılı.
Arkadaşlar burası meşhur Mostar Köprüsü.
Orkun. Bak diyorum ki şuraya gidelim.
Ya ben çekiyorum şimdi.
Çekiyorsun ama atlamayacak o. Daha künyesi asılı boynunda.
Yok ben bekliyorum.
Bekliyorsun ama çok geç atlayacak o. Çok geç atlayacak.
Ha baba kaçıyorum sonra.
Oğlum daha künyesi boynunda asılı, atlar mı herif? Bak. Kafasına boynuna sarılır, ağzına girer atlar.
Vallahi tansiyonum var artık, yeter gel.
Gerçekten.
Gel artık gel.
Kafamız yandı ya, yandı. Geliyor ya, geliyor.
Gel.
Bence bu geliyor kesin.
Hadi lan.
Vallahi benim de çok ağrım geliyor.
Ay beni atıyorlar gibi heyecanlandım. Haydi geliyor.
Aa!
Arkadaşlar ben şimdi tarihi köprüde yürüyorum.
Aman.
Mostar Köprüsü'nde yürüyorum. Burası çok kaygan oluyor arkadaşlar.
Po alla volta.
Excuse me. Arkadaşlar taşlar çok kaygan oluyor buralarda.
Plus, I'm sure Middle Eastern countries, this has become like a...
Yeah. Down in the water.
Are you dead?
Na całe życie.
Ale gdybym teraz sobie tak, gdybym tak
Ale tam już masz samochód.
Es de primar todo. <laughs> Me faltaba. Ya quita que te te una
Hacer adelante, ¿eh?
Las
¿Ah?
Sí, sí, están levantando los bueno, arreglando ahora.
Estamos nadando por ahí, pasamos por debajo del puente, a ver si nos aplauden.
¿Cómo se llama el río este?
Caliza.
Neretva.
¿Ah, no suena?
Trae agua de cojones. Nerea.
Körper waschen gibt's mal. Ich muss auch noch die Hände waschen. Nimmst du? Also kannst du genauso.